Yüzde seksenini kadromuza dahil etmiştik, imza attırmıştık. Ee, bir Hamsik'le e, siz de biliyorsunuz Cornelius kalmıştı. Onların da Avrupa e, Şampiyonası'nda milli takımda olmalarından dolayı milli takımdaki görevleri bittikten hemen sonra da onlara imzayı attırdık. Aynı zamanda Mart ayında Trabzonspor'un kamp tarihi belliydi.
Bu sene de belli.
Bu sene de belli. Tarih de belli, yer de belli. Hazırlık maçlarının programı da belli. Şimdi bazı insanlar tabii bu Türkiye'de kronikleşmiş bir e, vaka. E, bizim kimseyle herhangi bir hesabımız yok. Biz önümüze bakıyoruz. Üzerlerimize geldikçe de önümüze bakacağız. Biz bundan bir buçuk ay önce hocamızla birlikte planlamamızı yaptık. Uygulamaya başladık. Her yönüyle. Hocamın da ifade ettiği gibi kamp yerimiz de belli. Transfer programımız da belli. Hazırlık maçlarının tarihi de belli. Ve e, olası ama playoff'tan gideriz ama direkt katılırız. Şu anda durum belli değil. Tahmin ediyorum on Mayıs'tan sonra veya yirmi Mayıs'tan sonra netlik kazanacak. Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda da planımız hocamızın kafasında belli. Onun için şunu söylemek istiyorum. Trabzonspor'un başarısında farklı şeyler aramaya gerek yok. Sadece Trabzonspor'un yaptıklarını yapın, siz de başarılı olursunuz. Planınız yoksa, programınız yoksa, önceden yol almadıysanız bu işlerin altından kalkmanız mümkün değil. Bugün gelmiş olduğumuz nokta bizim bu. Ben tekrar içeride de teşekkür ettim. Değerli hocamıza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, oyuncularımıza, teknik heyetimize çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Camia arkamızda durdu. Camiamıza, taraftarlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik olmasak, birlikte ve yan yana geldiğimiz zamanki slogan buydu. Birlikte ve yan yana olmasak bizim bu yükün altından kalkmamız mümkün değil. Bundan sonra da bu bu şekilde devam edecek. Camiamızdan, taraftarlarımızdan tek isteğimiz. Hatırlarsanız bir şey söylemiştim. Mücadeleyi kaybedebilirsiniz. Maç kaybedebilirsiniz. Puan kaybedebilirsiniz ama mücadeleyi bıraktığınız anda, umutsuzluğa kapıldığınız anda her şeyinizi kaybedersiniz. Bu Trabzon artık öyle bir Trabzon değil. Trabzonspor rakiplerinin de güçlü olmasıyla güçlenen bir takımdır. Önümüzdeki sezon benim en büyük temennim, hocamı bilmiyorum. Çok daha güçlü rakiplerle Süper Lig'de mücadele etmek. Biz ancak bu şekilde Süper Lig'in kalitesini, mücadele gücünü yukarıya taşır ve ligin marka değerini artırabiliriz. Ben bir kez daha hocama teşekkür ediyorum. Ben de uzun yıllar, otuz iki senedir Trabzonspor'da yönetici, ikinci başkan, başkan. Ben hiçbir dönemde, hiçbir süreçte Hocasına karşı bu kadar saygılı, hoca ve oyuncu uyumunun bu kadar üst düzeyde olduğu bir sezon yaşamadım. Bunun için hocama da bir kez daha teşekkür ediyorum. Bazı şeyler demek ki birikimle, tecrübeyle, bilgiyle, araştırmayla, planlamayla oluyormuş. Onun için hocam,
Sağ olun. Te- duygularınız, düşünceleriniz için teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
bütün bunların hepsi Sayın Abdullah Avcı'nın kişiliğinde, daha doğrusu bedeninde vücut bulmuş, kişiliğinde vücut bulmuş ögeler. Aslan hocam.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Duygularınız, düşünceleriniz için teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de ben mi ıslatayım seni? <laughs>
Trabzonspor, Trabzonspor teknik direktörü olmak ayrı bir sorumluluk ve e, daha fazla çalışmanı, daha fazla e, geliştirmeni, daha fazla sonuç almanı gerektiriyor. O sorumluluğun bilincindeyiz. E, geldiğim günden beri onun için çalışıyorum. Ekibimle beraber. Ekibime de ayrı bir e, teşekkür ederim. Bizde planlı ve programlı herkesin sorumlulukları var. Herkes, e, ben her şeyi yapmıyorum. Altımızdaki bir sürü insan e, kararlar veriyor. En son kararı ben veriyorum, çalışıyor. Onun için ben de uzatmayayım. Herkese teşekkür ediyorum. Ben bir Karadeniz çocuğuyum. E, bu toprakların çocuğuyum. E, onun için e, Trabzonspor teklif edince, e, bunu hep daha evvelden de ifade ettim. Trabzon, ben Bodrum'da denizin kenarındaydım. Ama Trabzonspor teklifi seni oradan kaldırıyor. E, onun için e, Trabzonspor büyük bir camia. Ben de varlığımı tekrar hissettirebilmem için bu mücadelenin içine girmem gerekiyordu. E, çok şükürler olsun ki bugün itibariyle bunun karşılığını aldık. E, doğru düzgün çalışıyor isen, hayattaki felsefem samimi ve dürüst ve gerçekçi. Hayatım boyunca da böyle davrandım, böyle davranmaya devam edeceğim. Bu borç alacak mı? Bu hesap mı? Bilmiyorum ama sana hayat bu fırsatları veriyor ve değerlendiriyorsun. Ben öyle bakıyorum.
Yok başkan.
Evet.
Ee, havaalanındaydı. Biz e, <clears throat> C A S duruşmasından sonra e, karayoluyla geldik e, Cenevre'ye. O arada duruşma uzadığı için son uçağı kaçırmıştık. E, ertesi gün Erzurumspor maçı vardı. E, on sekiz Mart'ta yanılmıyorsam. E, yetişmemiz lazımdı. En yakın hangi havalandan gidebiliriz diye. dört yüz dört yüz elli kilometre uzakta Fransa Lyon havaalanı vardı ve sabah dört buçukta falan oradan bir uçak kalkıyordu. Ee, yanılmıyorsam on civarı havaalanına vardık. Havaalanı da zaten onda mı on birde mi ne kapanıyormuş. Her taraf kapalıydı. Ee, ama yorgunduk yani. Bir arkadaşımızın çektiği, daha sonra sosyal medyaya düşen ve iki sene önce yine o fotoğraf. Şimdi idareci olmak farklı bir şey. Yani o yazılanlar ne kadar etkili değilse, bugün e, o tabloyu gördüğümüz zaman zaman içerisinde her şeyin ne kadar değiştiğini görebiliyorsunuz. Veya e, toplumun zaman içerisinde sizin yapmış olduğunuz pozitif şeyleri e, nasıl değerlendirdiğini e, çok daha iyi e, realize edebiliyorsunuz. Bir buçuk sene önce e, ara transfer döneminde hocam da hatırlar. Ertuğrul Bey'le benim o fotoğrafımı sosyal medyada sürekli olarak paylaşıp transfer dönemi bitiyor, yönetim uyuyor.
Bugün de e, banklarda uyuyarak, işte bu takıma vermiş olduğunuz hizmetten dolayı havaalanlarında uyuyarak, ama e, belki bir gün bunun e, hikayesini yazacağız. Belki on sene sonra, belki on beş sene sonra. E, ama e, şunu söyleyeyim, e, gerçekten kolay olmadı. Yani zorlayan şey neydi biliyor musunuz? Kolay olan şeyi yaparken karşılaşmış olduğunuz engeller. Sizi sürekli olarak zora ve yanlışa iten engeller. Bu laflarımı, belki bu sözlerimi ileride biraz daha açacağım ama ısrarla sizi yanlışa iten etkenlerden eğer uzak durup da Cruyff'un söylediği gibi basit olan doğrusunu yaparsanız işte bugünlere geliyorsunuz.
Şu anda valla yani ne hissettiğimi bilmiyorum. Yarın bir kalkayım, ertesi günü bir kalkayım. Yoğun duygular. E, Trabzonspor'a transfer olduğumda geldiğimde Can'la beraber müzeyi gez- gezerken ben de burada bu tarihte yer almak istiyorum demiştim. Allah bana bunu nasip etti. Onun için e, burada e, Allah rahmet eylesin Özkan Sümer. E, geçen yanına gittik. Ahmet Suat Özyazıcı, Türk futbolunda devrim yapmış teknik adamlar. Onların yanında kasketle yer almak beni son derece mutlu ediyor. Bence bu çok güzel bir duygu. Şu an o, gün, o güne dönüyorum yani. Ee, şu an onun içinde bulunmak, o müzenin içinde bulunmak beni son derece mutlu ediyor. Ben sadece bunu söyleyeyim şu an itibariyle.
Bir kere bana hocamdan daha fazla soru sormayın. Yani eğer on soru gelecekse yedisi hocama, üçü bana lütfen. Ben son hakkımı kullanıyorum. Şunu e, geldiğimiz zaman tekrar soruyu alabilir miyim? Tam toparlayabilmek için.
Sabır, üç dört yıl sabır.
Şimdi şöyle, e, yani o aslında bilinçli olarak söylenmiş bir şeydi. Toplumu beklentinin içerisine sokmadan. Başkan olarak geliyorsunuz, şampiyonuz. Biz bu sene, önümüzdeki sene şampiyonuz. Benim ağzımdan bu kelime hiç çıkmadı, bu cümle hiç çıkmadı. Bu bir kere rakiplere yapılan en büyük saygısızlıktır. Sporun, sporun temel prensibi de rakibe saygıdır. Ee, geldiğimiz zamanki durumu sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Hatırlayın o günleri. Ekonomik olarak iflasın eşiğine gelmiş bir kulüp. Şimdi sürdürülebilir bir başarıyı yakalayabilmek için bir kere idari yapının sağlam olması lazım, finansal yapının sağlam olması lazım. Şimdi hocanız sizden oyuncu istediği zaman oyuncunun bedelini ödeyebilecek gücünüzün olması lazım. Artı oyuncuya o güveni vermeniz lazım. Oyuncunun kafasının orada olmaması lazım. Bunun da oluşabilmesi için bir milyar lira o zamanın parasıyla beraber, yani yüz seksen beş milyon euroydu geldiğimiz zaman aldığımız borç. Bunu da bir senede eritip şampiyonluğu oynayacak bir kadroyu kurmak hayalcilikten öte bir şeydi. Ama şunu söyledik, biz her zaman o zirve yarışının içerisinde olacağız. Nitekim geldiğimiz sene dört, dört, iki, dört, bir. Birden sonra hocam vitesi artık boşa atarsın. <laughs> Beklentiler büyük çünkü. Ee, <clears throat> Geçen sene e, çok türbülanslı olarak başladık. Siz de biliyorsunuz zaten e, iki bin, şey, bin dokuz yüz doksan altı, iki bin beş, iki bin on travmalarından sonra bunlar bize genellikle beş on sene kaybettiriyordu. Ve bunlar bilinçli olarak yapılmış olan şeylerdi. Şimdi insanlar bugün hak hukuktan bahsediyorlar da otuz beş senedir futbol aleminin içerisindeyim. Eğer farkındaysanız bu sene hiç konuşmadım. Emin olun konuşursam da benim de anlatacak çok şeyim var ama artık bir daha hiçbir şekilde bizi o topun içine çekemezler. Bizim çizgimiz farklı, hedefimiz farklı, prensiplerimiz farklı. Hocamın basın toplantılarında dikkat ettiniz mi? Hakemlerle alakalı olarak bir defa şu kadar. O da son derece nazik ve kibar bir şekilde. Bir defa. Yöneticilerimizden duydunuz mu? Hayır. Benden duydunuz mu? Hayır. Ne yaptık? Önümüze baktık, işimizi yaptık. Önüne bakmayıp işini yapmayanların, planlı programlı hareket etmeyenlerin hedefindeki bir takım veya kulüp olmak gibi bir şeyimiz yok bizim. Veya buna verecek cevabımız da yok. Evet, üç sene sabır, dördüncü sene ayakta alkışlayacaksınız demiştim. Alkışlayanlardan Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Herkes.
Alkışlamayanlardan da Allah razı olsun. Ama eğer gerçekten örnek almaları gereken bir şey varsa Türk futbolunda, bu seneki Trabzonspor'u örnek alırlarsa belki bizim işimizi zorlaştıracaklar ama kendi işlerini kolaylaştırırlar. Teşekkür ederim.
Bizim ülkemizde biraz bakış açıları farklı. Ee, bir kupayla aslında değerlendiriliyor ama aslında genelinde baktığında Abdullah Avcı son altı yedi senesinde yarışan ve puan ortalaması en yüksek e, teknik direktör. Ee, evet, bugün e, Allah bunu da nasip etti. Hem de büyük bir camiada nasip etti. Ama ben bu Türk futbolunun her kademesinde çalıştım. Her kademesinde oynadım. Her kademesinde çalıştım. Bugün böyle bir teknik direktör profili aslında yoktur. Yardımcı asistan koçluk yaptım. Altyapılarda teknik sorumluluk yaptım. Ee, genç milli takımlarda çalıştım. İkinci ligden bir takımla lige çıktım. A milli takım çalıştım. Her tarafında bulundum. Bu de, bence e, biraz evvel diğer kulüpler için de söylediğimde hayatta doğru dürüst, samimi bir şekilde davranıyorsan hayat sana fırsatlar veriyor. Onun için bugün itibariyle geçen sene Trabzonspor'la Süper Kupayı yaşadım. Şimdi Süper Lig'i yaşadım. Umarım Türkiye Kupası'nı da yaşayacağız. Başkan bazen bana şey altı ayda bir kupa alıyorsun diyor.
Ondan sonra ben de yirmi sene çalıştım. Onun için şimdi belki karşılığını alıyorum dedim. Ee, Abdullah Avcı çalışmaya devam edecek, üretmeye devam edecek. Ekibiyle beraber. Çalışmadan, üretmeden, iletişim kurmadan hiçbir karşılığı yok. Onun için bunu geliştirin. Bu oyun artık yerinde durmuyor. Yani Ahmet'in girip Mehmet'in çıktığı bir oyun değil, bir organizasyondur. Kulübün içi de, sahanın içi de, her tarafı bir organizasyondur. Ben de bununla ilgili kendimi devamlı geliştirmeye çalışıyorum ekibimle beraber. Bir gün eğer bunu hissetmezsem o zaman zaten çekilirim. Şu an itibariyle üretmeye, yarışmaya devam edeceğimi düşünüyorum. Ben çok hırçın şeyle karşılaşmadık ki biz on sekiz ay oldu galiba, yanlış hatırlamıyorsam geleli. Biz bu sene toplamda iki mağlubiyetimiz var. on Kasım'da gelmiş, on yedi on sekiz ay, on sekiz ay olmuş geleli. Ee, yani ne oyun olarak ne skor olarak çok dalgalanan bir e, Trabzonspor olmadı. E, birçok istatistiki rekorların kırıldığı bir Trabzonspor var aslında bugün itibariyle baktığında. Ama şehrimizin e, o kanının çok hızlı aktığı, böyle ileride anlatacağım çok güzel hikayelerle de karşılaşıyorum aslında, esprili hikayeler. E, ben hiç şey yapmadım, kaygım olmadı. Üç beraberlik aldık. Futbolun içinde bunlar çok normal. Biz Avrupa'nın ortalamasında, puan ortalamasında da olan bir takımız. Yani üç beraberlik üst üste alınabilir. İki maç kaybettim ben dört penaltıyla. Bunlar bu işin içinde var.
Birini de kendi kalemize.
Bir, bir tanesi de kendi kalemizdeydi. Evet, doğru. Onun için biz, ben bir kaygı yaşamadım. Şehirde zaman zaman olabilir. Olumsuz duygular, düşünceler olabilir. Belki bundan evvelki yaşanan süreçlerde. Ben de bu olumlu bakışımı dışarıya doğru yansıtmaya çalıştım. Onlar da buna, taraftarlarımız da buna çok olumlu tepkiler verdiler ve hep destek oldular. Onlara da teşekkür ediyorum tekrar. Çok böyle net konuşmadım hiçbir zaman ama şey maçından sonra Galatasaray maçıydı galiba değil mi? Ee, İstanbul'daki Galatasaray maçını seksen beşe doksanda attığımız iki gole kazandıktan sonra bazı hikayeler vardır hayatta, senelerin içinde. İstanbul'daki Beşiktaş maçı doksanda, doksan beşte, e, buradaki Galatasaray, oradaki Galatasaray maçı doksanda. E, bu hikayeler şunu gösteriyordu. Hem oyun olarak hem skor olarak evet biz oluyoruzu gösteriyordu. Onun için o maçtan sonraki süreç benim için çok daha değerliydi. Zaman zaman dalgalanmalar olacaktı ki bunu yaşadık. Bence İstanbul'daki Galatasaray maçı, bir kırılması, bir tanesi Beşiktaş maçı, bir kırılma anı bizim bize dönen Galatasaray maçı olduğunu düşünüyorum. Bazen transferlerde oyuncularla FaceTime'dan konuşurken o çerçeveyi gösteriyordum. <laughs> Gelin beraber dolduralım diye ee, bir mesajdı. Buna da oyuncularımız, kulübümüz, herkes çok doğru cevaplar verdi. Şimdi oraya bir onu dolduracağız. Bu senenin hikayesini ayrı bir köşe yapacağız. Ee, güzel bir ofis yaptım ben. Başkan da e, okey vermişti. Onun içinde Trabzonspor köşesi de var. Trabzonspor tarihi de var.
Şenol Hoca da var, Ahmet Suat Özyazıcı da var, Özkan Sümer de var. Hepsi de var. Ee, yeni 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 e, şeyler, hedefler hiçbir zaman bu yarışın içinde bitmeyecektir. Ee, önce bunu bir dolduralım, güzel keyfini çıkartalım, sonrasında onu e, bir şekilde uygularız. Trabzonspor şampiyonluğu daha değerli. Maddiyat hiçbir zaman onun önüne geçemez. Ee, Başkan ve Ertuğrul Bey bu konuda ne kadar hassas olduklarını da biliyorum. Gerekeni yaparlar. Biz onu hiçbir zaman e, ön plana çıkarmadık. Biz sporcu ruhu, futbolcu ruhu, bir de bir Karadenizli olarak her zaman bir fazlasını isteriz. İsterken ama akıllı, mantıklı bir şekilde, kavga ederek değil, kavgamızı başka türlü yaparız sahanın içinde. Önümde ne varsa, bu da Trabzonspor'sa ve ben varsam ve ekip varsa bunun hepsine talibiz. Umarım bunu saygı çerçevesinde, fair play ruhunda, herkesin birbirine saygı gösterdiği bir şekilde sahip oluruz.